Arkadaşlar vlogumuz
Hepinize arkadaşlar bugün
Dost bildiğimiz kahvelere
geliyor.
Beni çekme. Mehmet Efe bugün kaç saat çalıştın? Bir mi?
YKS sonrası görüşürüz gençler. Ben size gelirim.
Beni çekme ya. Çok çirkinim ben bugün. Beni çekme.
Ceylin bugün eşofmanla gelmiş.
Çekmeyin ne olur. Ben binmem bu arabaya. Çekmeyin. 1x'le çek, 1x'le.
Ders çalışın.
Çapatı Prens arkadaşlar şu an karşınızda.
Beni mi çekiyorlar? Evet.
Çekme anam bacım.
Çekmeyin.
Mola verdik. Mola verdik. Geometri çalıştım 10 numara. Ceylin bir şey söyle.
Bugün bana yeni bir şey dokundu.
Ayşenur'a bir şey dökülmüş.
Onur senin baban yok ki. Sana bunu alan bir baba yok.
Bir şey dokundu.
Ceylin bir şey söyle. Yorum yap.
Ben gerçekten böyle miyim sizce?
Yorumlara yazın.
Çok iyi verimli çalıştık bugün.
Evet. <laughs> Kaç saat çalıştın?
6.30 olması lazım.
Ya Emre bir şeyler anlatsana, komik falan ya.
Sen kaç saat
Ya neyim oğlum ben şaklaban mıyım ya?
Acayip mi?
Ah yaptım.
Arkadaşlar beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Üniversitem yok.